Hidrosefalinin belirtilerini yine yaş grubuna göre ayırmak gerekiyor. Yeni doğan bir çocukta bıngıldak adını verdiğimiz, halk arasında bıngıldak denilir, bizlerin fontanel adını verdiğimiz boşluklarda eğer dışa doğru bombeleşme varsa, çocuğun gözlerinde aşağıya doğru bakış varsa ki buna batan güneş manzarası derler, çocuğun kendisinde kasılmalar varsa ve yediğini kusuyorsa, durduk yere kusuyorsa, bunda çekilen beyin MR'ında veya beyin tomografisindeki ventriküler genişleme hidrosefali ile uyumlu. Fakat ventriküldeki genişleme eğer klinik olarak fontanel normal bombelikte ise, çocukta huzursuzluk yoksa, fışkırır tarzda kusmalar yoksa, batan güneş manzarası yoksa o zaman bunu asla ve asla hemen hidrosefali olarak değerlendirmemek gerekiyor. Hidrosefalinin klinik bulguları radyolojik bulguyla birlikte destekleniyorsa hidrosefali diyebiliriz. Bu anlamda ciddi sıkıntılar yaşanmakta. O yüzden öncelik hastanın klinik bulgularında. Erişkin bir insanda anevrizma cerrahisini takiben koil uygulandığında ya da endovasküler dediğimiz kasıktan anjiyo yapılarak girilen anevrizma cerrahisini takiben, müdahalesini takiben bu hastalarda hidrosefali gelişir. Hastanın yavaş yavaş uykuya eğilimi artar. Hastanın yavaş yavaş uykuya eğilimle beraber hareketlerde bir yavaşlama, beraberinde şiddetli baş ağrısı ve beraberinde kusmalar başlar. Bunlarda da çektirdiğimiz beyin MR'larında periventriküler dediğimiz ventrikül etrafında beyaz bir halka var. Periventriküler ödemi gösterir. Böyle bir görüntü varsa bu da akut hidrosefali demektir. Yine benzer şekilde yaşlılarda eğer hidrosefali kliniği varsa bunlarda da unutkanlık, beraberinde geniş adımlarla yürüme ve idrar kaçırma mevcut. Bunların üçü bir aradaysa, ventriküllerde de genişleme mevcutsa ki yalnız başına ventriküldeki genişleme bir anlam ifade etmez. Bu klinik tabloyla beraber varsa arkasından lomber ponksiyon yaparız. Hastanın kliniklerinde bir miktar düzelme mevcutsa hastada normal basınçlı hidrosefali diyebiliriz.